Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber TYT ve MSÜ'ye hazırlanan arkadaşlarımız için deneme çözümü yapıyorduk arkadaşım. Bugün de yine hemen hız kesmeden sorularımıza başlayalım. Şimdi öncelikle birinci soruda ne vermiş? X, Y ve Z element atomlarının katman elektron dizilimlerini bize vermişler. Bunlarla ilgili hangileri doğrudur diye de soruyorlar arkadaşım. Şimdi öncelikle grup ve periyotlarını bir belirleyelim. X elementinin iki tane katmanı olduğu için ikinci periyotta, değerlik elektronu 5 olduğu için hangi gruptadır diyeceğim? 5A'dadır diyeceğim. Aynı şekilde Y elementinin de iki tane katmanı var. İkinci periyotta değerlik elektronu 6 olduğu için 6A'da diyorum. Z elementinin ise farkındaysanız 3 tane katmanı var. Yani o yüzden 3. periyotta değerlik elektronu 1 olduğu için de hangi grupta diyeceğim? 1A'da olduğundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle tabii ki periyodu büyük olanın çapı nedir arkadaşım? Büyüktür. Yani Z'nin atom yarıçapı X'ten büyüktür ifadesi kafadan doğru geldi mi? Geldi. Çünkü atom yarıçapına bakarken her zaman önceliğiniz periyottu. Periyodu büyük olanın çapı ne oluyordu arkadaşım? Büyük oluyordu. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Hocam birinci iyonlaşma enerjisinde X ve Y'ninkini kıyaslamamızı istemişler. 5A mı daha büyük, 6A mı daha büyük diye sormuşlar. Hatırlatma yapıyorum. 3 aşağı 5 yukarı diye bir kuralımız vardı. Yani bir A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan 3A'nınki 2A'dan küçüktü. Sonra 4A geliyordu. 5'i yukarı aldım. 6A ile ne yaptım? Yer değiştirdim. En büyük de 7A ve 8A şeklinde karşımıza geliyordu. Yani en en büyüğü 8A, en küçüğü ise 1A'ydı. 3 aşağı 5 yukarı kuralıyla beraber 5A'nın iyonlaşma enerjisinin 6A'dan büyük olduğunu bilmem gerekiyor. O zaman X'in iyonlaşma enerjisi Y'den nedir? Daha büyüktür dedim. O zaman birinci öncülümde doğru geldi mi? Geldi. Değerlik elektron sayılarını kıyaslamamızı istemişler. Değerlik elektron sayısı tabii ki grupları 6, sonra 5, sonrasında da 1 şeklinde doğru geldi mi? Geldi. O zaman diyoruz ki kolay bir soruydu bence. Sadece 3 aşağı 5 yukarı kuralını unutmaman gereken bir soruydu. Geldim ikinci soruma. N2 ve NH3 moleküllerinin Lewis nokta formüllerini vermişler. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyorlar. Şimdi bir kere şurada aynı cins iki ametal atomu arasındaki şu üçlü bağ nedir arkadaşım? Apolar kovalent bağdır ve her bir bağda kaç tane elektron bulunur? Tabii ki ikişer tane elektron bulunur. Yani burada toplam 2, 4, 6 tane elektron ne yapmıştır? Bağ yapımına katılmıştır. Şu yanındaki ortaklanmamış elektron sayısı ise 4 şekilde karşımıza geldi. Yani 4 tane elektron da bağ yapımına katılmamış, ortaklanmamış elektronlardır. NH3 molekülünde ise 3 tane bağ görüyorum. O zaman diyorum ki her bağda ikişer elektron olduğuna göre toplamda burada kaç tane elektronum ortaklanmış? 6 elektronum ortaklanmış. Azotun üzerinde bağ yapımına Atılmayan 2 elektron ne var? Ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Peki ortaklanmış elektron çifti sayıları 6'ya 6 şeklinde eşit geldi mi? Geldi. N2 molekülünde hem bağlar apolar kovalent bağ. Nereden anladım? Aynı cins iki ametal atomu arasında kovalent bağ olursa apolar kovalent bağ oluyordu. Hem de molekül bakımından inceleyecek olursam da element molekülleri neydi? Apolardı değil mi? Unutanlar için hatırlatıyorum. N2, Cl2, O2 ya da H2 gibi element molekülleri hem molekül bakımından apolardı hem de tabii ki molekül içi bağlar bakımından da neye sahip bunlar? Apolar kovalent bağa sahiptir. Amonyak kalıcı dipol karaktere sahiptir diyor. Hocam kalıcı dipolden kastımız polar olma durumu aslında. Merkez atom burada azot olduğu için amonyak nedir? Polar bir moleküldür. Nereden anladım? Azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Yani merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için aslında amonyak nedir? Polar bir moleküldür. Bundan dolayı kalıcı dipol olarak karşımıza ne yaptı? Gelmiş oldu. Bana kalırsa YKS'de ya da MSÜ'de çıkabilecek tarzda bir soru mu hocam derseniz kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Daha önceden karbondioksit molekülünü geçen sene sordular. Bu sene de neden böyle bir soru gelmesin? Bence tam bir üniversite sınavına yönelik bir soru. Geldim üçüncü soruma. Eşit kütlede kalsiyum ve karbon alınarak gerçekleştirilen tepkimede en fazla 40 gram kalsiyum karbür bileşiği elde ediliyormuş. O zaman diyorum ki kalsiyum ve karbon bir araya gelerek kalsiyum karbür bileşiğini oluşturuyor ve başlangıçta biz bunları eşit kütlede alacağımıza göre M'e M gram şeklinde alabilirim. Başlangıçta ürün olmadığı için de çizgi çektim. Tepkime gerçekleştikten sonra kaç gram bileşik oluşuyormuş? 40 gram oluşuyormuş. Bunu söylüyor. Hocam biz kalsiyum karbürün kütlece birleşme oranını hesaplayabilir miyiz derseniz tabii ki formülün altındaki sayılarla atom kütlelerini çarparak kütlece birleşme oranı hesaplanırdı. Hatırlayın. Eğer şayet ben hala yasalarla zorlanıyorum diyen varsa muhakkak kimyanın temel kanunları videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Çok kısa bir videoda konuyu tekrar etmiş olursunuz. Şimdi geldim kalsiyumun o zaman formülün altındaki 1 ile atom kütlesini yani 40'ı çarpıyorum. Formülün altındaki 2 ile de karbonun emasını 12'yi çarpıyorum. Şurayı 2'ye böldüm. Burada 20 kaldı. 4'e böldüm 5 kaldı. 4'e böldüm 3 kaldı. Yani 5 bölü 3 geldi. Bu ne demek? Her 5 gram aslında kalsiyuma karşılık 3 gram karbon tepkimeye girerse kütlenin korunumuna göre 8 gram ne oluşur arkadaşım? Kalsiyum karbür bileşiği oluşur. Ama ben kaç gram oluşturacaktım? 40 gram oluşturacaktım. Yani 8'in kaç katı? 5 katı. O zaman bunların da 5 katını alalım hocam. 25 gram kalsiyumla 15 gram karbon tepkimeye girerse o zaman diyoruz ki bizim istediğimiz oluşur. Yani ben bundan 25 Harcamalıyım. Bundan da 15 harcarsam 40 gram ne oluşur? Bileşik oluşur. Başlangıçta eşit kütlede alacaktım. O zaman diyorum ki 25'e 25 alayım ki en az biri ne yapsın? Tükensin. Tam verimli tepkime olabilsin. Böylelikle karbondan da 25'in 15'ini harcadığım için 10 gram karbon da ne yapar? Artar. Yani tepkimeye girmeden artan maddemiz karbon oldu. Tükenen maddemiz kim oldu? Kalsiyum oldu. Ama diyor ki 20 gram kalsiyum kullanılmıştır. Hayır, 25 gram kullanıldı. Lütfen dikkat et. Başlangıçta alınan toplam madde miktarı ne kadar? 25 bundan, 25 bundan. Toplam 50 gram maddeyle tepkimeye başladık. 40 gramla değil. 50 gramın 40'ı bileşiğe dönüştü. 10 gramı da ne oldu arkadaşım? Arttı. Sonuç olarak yine kütle korundu. Başlangıçta 50 idi. Tepkime sonunda da aslında ortamda 50 gram maddemiz var. Yani yalnız 3 şeklinde sorumuzun cevabı gelmiş oldu. Geldim bir diğer soruma. Hidrojen atomu sayıları eşit olan C2H4 ve C4H8 gazları için aynı şartlarda hangileri eşittir diye soruyorlar. Şimdi çok dikkat et. Hidrojen atomu sayısı ne olacak? Eşit olacak. O zaman ben bunu 2 mol alırsam şayet bunu kaç mol almalıyım? 1 mol almalıyım. Hocam bu bilgiye nereden ulaştın? Çünkü şunu biliyorum. Molekülün molünü biliyorsam dağıtarak atomların molüne ne yapabiliyordum? Geçebiliyordum. Eğer şayet burada da takılıyorsanız lütfen mol kavramı videomu izlemeyi unutmayın. Hocam 2 çarpı 4'ten burada 8 mol ne vardır? H atomu vardır. 1 çarpı 8'den yine aynı şekilde 8 mol H atomu vardır. Yani atomların sayılarını eşitleyebilmem için 1'e 2 şeklinde molleri olması gerektiğine karar verdik. Böyle bir durumda bu adamların molleri farklı. Aynı şartlarda otomatikman hacimleri de ne olacak? Farklı olacak. Çünkü şunu biliyorum. 1 mol olsaydı bu gazım normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplardı. Ama 2 mol olduğunda 22,4'ün 2 katından 44,8 litre olur. Yani o zaman hacimleri eşit gelmedi. Peki hocam atom sayılarına bakalım. 2 çarpı 2'den burada 4 molde ne var? Karbon var. 4 çarpı 1'den yine aynı şekilde 4 mol burada karbon var. Yani toplam her iki yerde de 12 mol neyim var arkadaşım? Atomum var. Atom sayıları bunların eşit mi? Eşit. Peki hocam kütleleri eşit mi? Hemen onu da hesaplayalım. 1 mol C4H8 kaç gram gelir? 4 çarpı 12'den 48 diyorum. Artı 8 çarpı 1'den 8 geldi. Burası 56 gram yaptı. Şu bileşiğimizin de C2H4'ün de önce 1 molünü hesaplayalım. 2 çarpı 12'den 24 artı 4 çarpı 1'den 4. Burası kaç yaptı? 28 gram yaptı. Ama bu hesapladığımız kaç mole ait? 1 mole ait. O zaman diyorum ki burada 2 mol madde olduğu için 28'in 2 katından yine 56 gram şeklinde kütleleri de eşit geldi mi? Geldi. Böylelikle 1 ve 3 şeklinde sorumuzun cevabını bulmuş olduk. Yine YKS'de molle ilgili bu şekilde bir soru bence gelebilir arkadaşım. Eğer soruyu doğru yaptıysan ne mutlu sana demek istiyorum. 5. sorumuzda ise aynı sıcaklıktaki X, Y, Z sıvılarının içine aynı anda özdeş metal bilyelerin aynı yükseklikten bırakıldığını söylemişler ve belirli bir süre sonraki konumlarını bize vermişler.
Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Bu ne sorusu? Tabii ki maddenin halleriyle alakalı bir soru. Yani viskozite sorusu aslında. Eğer şayet maddenin hallerinde takılıyorsanız lütfen buranın konusuna muhakkak çalışın. Oldukça kolay bir ünite. Buradan soru kaçırmanızı asla istemem açıkçası. Şimdi diyoruz ki viskozite dediğimiz şey maddelerin, yani sıvıların daha doğrusu akmaya karşı gösterdiği dirence denirdi. Hatırla. Şimdi viskozitesi yüksek bir sıvıda tabii ki bilye tabana ulaşırken çok daha geç bir sürede ulaşacak. Ama viskozitesi az olan bir sıvıda attığımız bilye hemen pat diye ne yapar? Kabın tabanına ulaşır. O yüzden viskozite kıyası yaparsak en viskoz olan sıvımız burada Y, sonra Z, sonra kim olmalı? X olmalı. Peki hocam viskozitenin dışında başka ne yorum yapabilirim dersen, viskozite moleküller arası çekim kuvvetine bağlıydı. Bir sıvının molekülleri arasındaki çekim kuvveti ne kadar fazlaysa sıvının viskozitesi de o kadar büyük oluyordu. O zaman kimyasal türler arasındaki etkileşim gücü en fazla olan kim aslında? Y. X değil. X'in viskozitesi Z'den büyüktür diyor. Bakıyorum X'inki Z'den büyük değil. Aksine Z'ninki X'ten büyük. Peki hocam Y ve Z sıvılarında bilyelerin tabana ulaşma süresini eşitlemek için ne yapabiliriz? Biz şunu dikkatli incelemeliyiz aslında. Z dediğim adamın viskozitesi daha düşük. Y'nin viskozitesi daha fazla. Ben eğer şayet sıcaklığı arttırırsam, ne kadar sıcaklık yüksek olursa viskozite o kadar azalır arkadaşım. Yani o zaman diyorum ki ben Y'yi ısıtırsam viskozitesi düşer ve Z ile aynı kıvama gelirler ve böylelikle tabana ulaşma süreleri ne yapar? Eşitlenir. O yüzden bu bilgi doğru verilmiş mi? Verilmiş. Olay bu kadar basit aslında. Geldim 6. soruma. Hangisi karışımların genel özelliklerinden biri değildir diye sormuşlar arkadaşım. Oldukça basit aslında. Karışımların genel özelliklerini şöyle bir hatırlatalım sana. Karışımın kütlesi bileşenlerin kütleleri toplamına ne oluyordu? Eşit oluyordu. Hemen bunu sana hatırlatalım. Mesela bir tuzlu su hazırladın. Yani bir çözelti hazırladın. Hazırladığın çözelti de tabii ki çözünen ve çözücü olmak üzere iki kısımdan oluşuyor değil mi? Tabii ki su burada çözücü, tuz ise çözünen madde olarak karşıma geldi. Ben örnek veriyorum 100 gram suyun içerisine 20 gram şayet tuz eklediysem o zaman çözelti kütlem ne olurdu? 120 gram olurdu arkadaşım. Yani kütleleri toplamına eşit miydi? Eşitti. Karışımı oluşturan bileşenler kimyasal özelliklerini kaybederler demiş. Hayır, ben tuzlu su hazırladığımda tuz hala tuz, su hala su. Yani bir karışımı oluşturan bileşenler kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelirler. O yüzden B seçeneği yanlış. Hocam onun dışında biz karışımları homojen veya heterojen olmak üzere iki sınıfta inceledik. Ne dedik? Mesela tuzlu su, alkol Alkollü su, şekerli su neydi? Homojen karışımdı. Ama zeytinyağı su ya da kum artı su dersem heterojen karışım olarak karşımıza gelir. Ya da biz bir karışımı fiziksel yollarla oluşturup fiziksel yollarla da ne yapabiliyoruz? Ayrıştırabiliyoruz. En basitinden tuzlu suyu ne yaparız? Koyarız bir tencereye. Ocağın altını yakarız, su buharlaşır ve tuzu böylelikle sudan ayırmış oluruz. Bu bir fiziksel yöntem midir hocam dersen aynen öyle. Yoğunlukları bileşenlerin oranına bağlı olarak değişiyor mu karışımların? Evet. Ne kadar çok tuz eklersem suya o kadar ne olur? Yoğunluğu artar diyebiliriz. Yani özetle bence karışımlara dair aşırı aşırı kolay bir soruydu kendisi. Geldim 7. soruma ve son soruma. Bana diyor ki aşağıdaki maddelerden hangisinin sulu çözeltisinin turnusol kağıdı ile oluşturduğu renk yanlış verilmiştir. Neyi bilmem lazım? Tabii ki turnusol kağıdı dediğimiz şey bir neydi? İndikatördü ve indikatörler maddelerin asit ya da baz olduğunu anlamamıza yarayan maddelerdi aslında. O zaman diyorum ki asit gördüğünde indikatörüm kırmızı renk alacak ama eğer indikatörüm baz görürse şayet o zaman da mavi renk alması gerekiyor. Hocam H2SO4 sülfürik asitti. O yüzden kırmızı renk alır mı? Alır. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireç olarak karşımıza çıkıyor. Kendisi bir baz. O yüzden mavi renk alır mı? Alır. CH3COOH. Hocam bu asetik asit, sirke asidi. Eğer şayet bunları bilmiyorsanız lütfen söylediklerimi muhakkak not alın. Bu neymiş? Bu asetik asitmiş, yani kırmızı renk alacak. Hocam sodyum oksit görüyorum. Metallerin oksitleri de bazik özellik gösterirdi. Hemen sen de notunu al. Metallerin oksitleri ne özellik gösterirmiş? Bazik özellik gösterirmiş. Şayet oksitleri bilmiyorsan muhakkak asit baz videosunu izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü illa yapıda OH görmek zorunda değilim bir maddenin baz diyebilmem için, tamam mı? Yani bunun yapısında OH yok ama metal oksidi olduğu için baz özelliği gösterdi. Ondan dolayı mavi oldu. Amonyak ise NH3 ise bir bazdır. O yüzden diyoruz ki kırmızı değil mavi renk vermesi gerekir. Yani eğer sen şuradaki maddelerin asit ya da baz olduğunu biliyorsan senin için oldukça kolay bir soru olmuştur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşım, bir denemenin daha sonuna geldik. Yeni bir kanal olduğum için kanala abone değilsen lütfen abone olup like atmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.